Hello. Yine yeniden hoş geldiniz. Bugün eminim ki benim gibiler için çok yararlı olacak bir video çekiyorum. Videomuzda şu concealer'ı deneyeceğiz. Ben de bunu YouTube'dan izlediğim videolar kadarıyla aldım. Yani concealer seçenekleri arasında en iyi buna yorum yapılmıştı. Ben de sadece Instagram'da e, kargoları açarken şöyle üstünden bir parmak, hepsinden bir parmak öyle almıştım. Ama yüzümde denemedim. Bugün onu deneyeceğiz. Önce ortadan bir çizgi çekeceğim. Bir tarafına bu paleti yapıp ürünleri kullanacağım. Diğer tarafına da yapmadan kullanacağım. Şimdi ben başlıyorum. Kameradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama ben görebiliyorum. Şimdi ben bir saçımı bir birazcık bir toplayayım. Bu tarafa bu paleti kullanacağım. Bu tarafa kullanmayacağım. Şurada kalemin fazlalığı kalmış. Bunlar ne işe yarıyor? Önce onu söyleyeyim. Şu pembe olan renk gözaltı morlukları için kullanılıyor. Concealer'dan önce bunu kullanıyorsunuz ki morluğu nötrlüyor. Bu yeşil olan renk. Benim, bende gördüğünüz gibi yüzlerce sivilce var. Bu sivilcelerin üstüne bunu sürüyorsunuz. Daha sonra fondöten sürüyorsunuz. Bu da bu kırmızılıkları, sivilceleri falan nötrlüyor. Bu mor da yüzünüz çok renksizse, çok cansızsa bunu da yüzünüze sürüp bunu üstüne fondöten sürünce yüzünüz biraz da canlanıyormuş. Ben bu moru kullanmayı düşünmüyorum açıkçası. Ay. Önce şu pembeden göz altıma başlayayım. Hatta bunun minik bir aynası var. Yeşili alıp sağ tarafındaki sivilcelerin üstüne bayağı süreceğim. Bunun yapısı böyle şey gibi, krem gibi. O yüzden fırçayla almak biraz zor olabilir. Bir de pek kapatıcıyı, fondöten, fondöten fırçayla kullanmayı sevmiyorum. Gördüğünüz gibi ben bunu bütün yüzüme sürsem yani aslında olacak. Şunu görüyor musunuz? Ay bu ne böyle? Aslında moru kullanmayacağım ya. Çünkü moru kullanmak için. Neyse şimdi bu dursun. Tamam mı? Fondöten True Match kullanacağım. Kapatıcı Revelation kullanacağım. Şöyle. Bunun pompası bozuk. O yüzden böyle çıkarıyorum.
Şöyle bir süngerle. Önce şu kapatıcısı olan tarafı dağıtayım ki burada kapatıcı süngere bulaşıp burayı da etki etmesin. Ne kadar ince düşünüyorum. Buraya kapatıcımı da yapıp sonra diğer tarafa geçeyim. Evet, bu C iki rengi. Fondöten de üç N. True Match üç N. Bu nötr alt tonu tam benim cildime göreymiş. Şimdi burada böyle karıştırmayacağım. Pıt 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 yapacağım ki şu yeşiller kalkmasın. Ve bu fondöten çok kapatıcı değil. Yani günlük için uygun ama bana az geliyor. Çünkü yüzümün hali ortada. Bir de evdeyim. Sürekli makyaj yapmıyorum. Her gün makyaj yaparken bile bu kadar sivilcem yoktu. Yani anlamıyorum ben bunu artık. Bir de bir ara cilt bakımı yapıyordum. O zaman da çıkıyordu. Sonra onu da bıraktım. Ne hali varsa görsün. Derim kalkmış, onu kaldıramadım daha fazla. Evet, yaptım. Şöyle bir tam bir bakayım. Ay, dudağıma bir ruj süreyim bir dakika. Böyle ölü gibi oldu. Biraz daha insana benzedim. Şimdi göz altlarımın daha iyi kapandığını görebiliyorsunuzdur herhalde. Neyse, ben başka açıdan da gösteririm. Bir de alnımda şu paletli taraf, paletsiz taraf, kırmızılıkların daha çok kapandığını görüyorsunuzdur. Bu moru da ne yapayım? Şöyle yapayım. Şu dudağımın üstüne şuraya paletteki moru kullanayım. Bu tarafı kullanmayayım. Bu renk farkı nasıl bir şey olacak ona bakarız. Yani ben pek bir şey anlayamadım bu mordan ama. Neyse, ben bir başka bir açıya gideyim. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Işık da iyice gidiyor zaten, hava kararıyor. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Beğenirseniz tabii ki de beni çok mutlu edersiniz. Abone olursanız da çok mutlu edersiniz. E tabii yorum yaparsanız da mutlu olurum. Ama tabii size kalmış artık. Dur bir saçımı açayım kapatmadan. Evet, kapanışı açık saçla yapıyorum. O zaman başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.